Kıymetli sürücüler, şimdi kalkış nasıl yapılır ona değineceğiz. Öncelikle ayak frenine basarak el frenimizi indiriyoruz. Sonra debriyaja tam basıp kalkış vitesi olan birinci vitese alıyoruz. Kalkış yapacağımızı arkadan gelen sürücülere bildirmek için sol sinyal veriyoruz. Sonra debriyajımızı yarıya kadar kaldırıyoruz. Yarıdan kastımız kavrama noktası ya da yarım debriyaj olabilir arkadaşlar. Yarım debriyajımızı bulduktan sonra debriyajımızı kıpırdatmadan freni bırakıp hemen gaz vereceğiz arkadaşlar. Freni bırakınca aracımız zaten yürüyecek ama gaz vererek aracımızın yürümesini serileştirebiliriz. Freni bıraktım. Hemen ne yapıyorum? Yavaşça gaz veriyorum arkadaşlar. Aracım kalkmış oluyor. Aracım 10 metre yürüdükten sonra debriyajımı bırakıyorum.